Kahvaltı soframızın baş tacı o güzelim zeytinyağı. Peki ya size bu binlerce yıllık mirasın sessiz sedasız büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu söylesem? Bugün zeytinin geleceğine dair bildiğiniz her şeyi sorgulatacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Şöyle bir başlayalım isterseniz, 6000 yıl. Düşünsenize, Mısır piramitlerinden bile eski bir endüstriyi, köklü bir geleneği ne tehdit edebilir ki? Cevap inanın tek kelimelik değil ve oldukça acil. İlk olarak gelin bu kadim ağacın, bu medeniyetin bel kemiği olan bitkinin bugün nasıl daha önce hiç görmediği bir iklimle boğuştuğuna bir bakalım. Bakın, zeytin ağacı dediğimiz şey bir ağaçtan çok daha fazlası. Binlerce yıl boyunca Akdeniz iklimiyle adeta bir dans edercesine mükemmel bir uyum içinde yaşamış. Bölgenin hem kültürünü hem ekonomisini şekillendirmiş. Ama işte o mükemmel uyum artık çatırdıyor.
Ve işte meselenin bam teli de tam olarak bu rakam. Akdeniz havzası dünyanın geri kalanına kıyasla %20 daha hızlı ısınıyor. Bu, zeytin ağacı için oyunun kurallarını resmen baştan yazıyor.
Ama durun, olay sadece hava daha sıcak demek kadar basit değil. Hayır, çok daha derin bir sorun var. Asıl tehlike ağacın binlerce yıldır tıkır tıkır işleyen biyolojik saatinin, yani bütün sisteminin çökmesi. Bilim insanları buna fizyolojik ayrışma diyor. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit bir anlamı var. Ağacın kafası karışık. Artık hangi mevsimde olduğunu şaşırmış durumda. Binlerce yıldır onu yönlendiren o doğal sinyalleri alamıyor. Kışın dinlenmesi gerekirken hava sıcak, baharda çiçek açacakken aniden kavurucu bir sıcak dalgası geliyor. Bakın bu tablo her şeyi o kadar net anlatıyor ki. Kışın ağacın çiçek açabilmek için belli bir süre üşümesi, soğuklanması lazım. Ama artık kışlar o kadar ılık ki bu olmuyor. Bahar geliyor, tam polenler uçuşacak, o nazik çiçekleri açacak, hop bir sıcak hava dalgası geliyor ve bütün çiçekleri daha tomurcukken yakıp kavuruyor. Kısacası ağacın bütün biyolojik takvimi, bütün ayarları bozulmuş vaziyette.
Ve bu durum sadece ne kadar zeytin toplandığını değil, şişeye giren yağın kalitesini de doğrudan vuruyor. Yüksek sıcaklık zeytinyağının kimyasını bozuyor. Yani yağı kaliteli ve dayanıklı yapan oleik asit azalırken çabuk bozulmasına neden olan linoleik asit artıyor. Sonuç, o meşhur sızma kalitesi tehlikeye giriyor ve o bildiğimiz, sevdiğimiz tat yavaş yavaş yok oluyor.
Üstüne üstlük stres altındaki bir ağaç, tıpkı bağışıklığı düşmüş bir insan gibi her türlü hastalığa ve zararlıya açık hale geliyor. Isınan hava yüzünden zeytin sineği gibi zararlılar daha önce yaşayamadıkları yerlere yayılıyor. Yeni mantar türleri ortaya çıkıyor ve en korkuncu, Xylella gibi bütün bir zeytinliği haftalar içinde kurutabilen ölümcül bakteriler yayılmak için fırsat buluyor.
Tamam, buraya kadar tablo biraz karanlık görünüyor, farkındayım ama pes etmek yok. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani bu krize karşı geliştirilen dahiyane çözümlere ve insan zekasının bu savaşı nasıl verdiğini.
Karşıdaki en büyük düşmanlardan biri artık acımasızca yakan güneş. Bu hem zeytinin kendisini dalında yakıyor, kalitesini düşürüyor, hem de o meşhur zeytin sineği gibi zararlılar için adeta bir cennet ortamı yaratıyor. Peki buna karşı ne yapılıyor?
İşte çözüm inanılmaz basit ama bir o kadar da etkili. Ağaçlar için güneş kremi. Evet, yanlış duymadınız. Kaolin kili denilen bu doğal madde ağaca püskürtüldüğünde bembeyaz bir tabaka oluşturuyor. Bu tabaka hem güneşi yansıtıp ağacı serinletiyor, hem su kaybını önlüyor, hem de o sinir bozucu zeytin sineğine karşı adeta bir kalkan oluyor.
Bir başka süper güç de genetik. Bakın, her zeytin ağacı aynı değil. Bu tablo çok ilginç. Mesela Tunus'un Çemlali türü kuraklığa karşı tam bir şampiyon. Ama İtalyan Leccino biraz daha nazlı. Yani artık nereye ne ekilir sorusu bir gelenekten çıkıp hayati bir bilimsel karar haline geldi.
Ve inovasyon tarlada bitmiyor, zeytinyağı fabrikasında da devam ediyor. Düşünün, o kavurucu sıcakta topladığınız zeytin fabrikaya gelene kadar kalitesini kaybetmeye başlıyor. İşte burada flash termal koşullandırma diye bir teknoloji devreye giriyor. Zeytin hamurunu saniyeler içinde ideal sıcaklığa düşürüyor. Böylece o değerli aromalar, o faydalı polifenoller hepsi korunmuş oluyor.
Peki bütün bu değişimlerin, bu mücadelenin sonucunda ne oluyor biliyor musunuz? Zeytinin dünya haritası. Evet, bildiğimiz harita. Gözlerimizin önünde yeniden çiziliyor. Şu karşılaştırmaya bir bakın, inanılmaz. Geleneksel zeytin cennetleri, İspanya, Kuzey Afrika gibi yerler artık zorlanıyor. Peki yeni umut nerede? Sıkı durun. İngiltere, Amerika'da Oregon, hatta Kanada. Evet, Kanada'da zeytin yetiştirmekten bahsediyoruz. Bu resmen büyük bir göç.
Ve bu göçün bizim için ne anlama geldiğine bakalım. Rakam gerçekten, gerçekten çok çarpıcı. 2050'ye kadar, yani neredeyse yarın, canım Ege'mizin zeytinliklerinin tam %53'ü, yarısından fazlası zeytin tarımına elverişsiz hale gelebilir. Bu sadece bir tarım sorunu değil, bu bir kültürün, bir mirasın kaybı demek. Peki tüm bu anlattıklarımın bizim cebimize, market alışverişimize yansıması ne olacak? İşte şimdi o en can alıcı noktaya, yani ekonomiye geldik.
Bu grafik her şeyi anlatıyor aslında. Kurak bir yıl yaşandığında 2024'te olduğu gibi fiyatlar nasıl rekor kırıp tavan yapıyor görüyorsunuz. Ama bir sonraki yıl ne olacağı tam bir muamma. Bir anda çakılabiliyor. Bu üretici için de bizim gibi tüketiciler için de öngörülemezlik, istikrarsızlık, yani tam bir ekonomik roller coaster demek.
Sektörden bir uzmanın şu sözü durumu mükemmel özetliyor aslında. Zahmetsiz zeytin yetiştiriciliği dönemi sona erdi, yeni dönem yüksek riskli, hassas yönetim dönemidir. Yani artık eski usullerle dededen gördüğümüz gibi devam etme lüksümüz kalmadı.
Peki yol haritamız ne? Aslında 3 ana başlıkta toplayabiliriz. 1. Göç. Zeytin için yeni, daha serin yuvalar bulmak. 2. İnovasyon. Tarladan sofraya kadar teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanmak. Ve 3. Belki de en önemlisi iyi yönetim. Yani toprağımıza, suyumuza sahip çıkmak, onu bir miras gibi korumak.
Şundan emin olalım, zeytin ağacı çok dirençlidir, bir yolunu bulur ve hayatta kalır, o binlerce yıldır bunu yapıyor. Ama asıl sormamız gereken soru şu, o hayatta kalma mücadelesinin sonunda ortaya çıkan zeytinyağının tadı bizim bildiğimiz, sevdiğimiz o zeytinyağına benzeyecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz.